Merhabalar. Epeydir video çekmiyorum. Yine böyle ölmüş bir kohleryam var. Ama bakın buralarda neler var. Evet, rizomlar. Hani diyorum ya hep, siz onları kaldırıp atmayın, şans verin, mutlaka size rizom bırakacaklar, mutlaka yaşamaya devam edecekler. İşte böyle. Şimdi genelde insanlar böyle bir ölmüş bitkiyi kaldırıp atıyorlar. Halbuki biraz sabretmek gerekiyor. Bu şekilde yeniden hayata tutunmak için rizom yapıyorlar. Şöyle bakalım. Bakın burada da şöyle göstereyim. Yine kupkuru bir dal. Ama şurada yeni bir rizom var. Şöyle bakmaya devam edelim. Ben epeydir bununla ilgilenemiyorum. Yani daha doğrusu bitkilerin çoğuyla ilgilenemiyorum. Çünkü taşınacağım. Ev topluyorum. Evet, bakın o ölenlerin dip kısmındaki rizomundan da böyle bir şey çıkmış. Şöyle. Neyse, koptu, sorun değil. Bu suda köklenir. Şurada bir tane daha var. Bakın şurada da gözüküyor. Şurada. Şöyle. Minik minik de olsa rizomlar yapmış. Öyle. Şöyle geliyorum. Şurada bir daha var. Bakın bunun ucundaydı. Ben taşınacağım için bunları hep söküp şu şekilde şöyle göstereyim. Küçük poşetlere alacağım. Yani rizomları götüreceğim. Bakın. Şimdi şu Jardin de Monet türünün rizomları bu şekilde kilitli poşete koydum. Taşınırken bunları götürüp orada tekrar dikip yetiştireceğim. Bunu söksek içinde belki daha da rizom olabilir ama Bakın bir tane de burada var. Yani tekrar anlatmak istediğim şu ki kohleryalara lütfen şans verin. Onlar sizi kolay kolay terk etmez. Siz onlardan vazgeçmediğiniz sürece bir yerlerden bir küçücük rizomla hayata tutunuyorlar. Seneye yeni evimde, yeni balkonumda, belki yeni yeni bitkilerle sizlerle olacağım. Seneye değil, bu sene oldu pardon, <laughs> yaza.